Boyun botoksu komplikasyonu nedir? Bugünkü konumuz bu. Nefertiti botoksu da dediğimiz boyun botoksu, çene çizgisini ve boynu şekillendirmek amacıyla boyundaki platysma kaslarına botulinum toksin enjeksiyonu yapılması işlemidir. Bu yöntem boyun bölgesindeki yaşlanma belirtilerini hafifletmek ve çene hattını belirginleştirmek için sıkça uygulanır. Ancak her tıbbi işlemde olduğu gibi bu botoks türü de bazı riskler taşır tabii. Evet, Nefertiti botoksunda gelişen komplikasyonlar, yani istenmeyen etkiler nelerdir? Şimdi bunları anlatalım. Birincisi kas gücü kaybıdır. Platysma kası boyun hareketlerinden sorumlu olan ana kaslardan biridir. Bu kasın çok zayıflaması bazı durumlarda boyun ve alt yüz kaslarında güç kaybına yol açabilir. Bu durumda en çok yatarken kafayı kaldırmada güçlük olarak kendini gösterir. Ancak bazen çiğneme ve yutma güçlüklerine bile neden olabilir. İkinci istenmeyen etki asimetridir. Enjeksiyonlar doğru kaslara yapılmadığında yüz ve boyun bölgesinde asimetri meydana gelebilir. Çene çizgisi veya boyun bölgesi düzensiz görünebilir. Üçüncüsü çiğneme ve yutma güçlüğüdür. Boyun kaslarının aşırı gevşemesi çiğneme ve yutma işlemi sırasında kasların doğru çalışmasını etkileyebilir. Özellikle toksinin derin yapılması durumlarında bu komplikasyon görülür. Bu ender bir komplikasyondur ancak geliştiği zaman ciddi rahatsızlıklara yol açar. Dördüncüsü baş duruşunda güçlük ve değişikliktir. Platysma kasının zayıflaması boyun ve baş hareketlerinde hafif bir değişikliğe neden olabilir. Özellikle başın geriye doğru eğilmesi gibi bazı hareketler zorlaşabilir. Bu komplikasyonlar ender görülür. Ancak olduğu zaman da can sıkıcı ve bazen günlük yaşamı aksatacak oranda da gelişir işte. O nedenle böylesine komplikasyonların yaşanmaması için uygulamanın yetkin ve deneyimli bir medikal estetik hekimi tarafından yapılması önemlidir. Daha ayrıntılı bilgi ve randevu almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca boyun botoksu komplikasyonları tedavisi ve medikal estetik ile ilgili her türlü konuda bilgi sahibi olmak için beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayınız. Sağlıklı ve güzel kalın.